Leş leş, ben derim leş, sen dersin 5 1 o 1 vs 1, okey o zaman sen girmişsin Morcan Şerif, ben girmişim Piper, seni almışım 20-0, ağlama öyleyse atma o zaman. Ben olmuşum 14 kupa, sen olmuşsun 63 kupa. Zaman geldi pusarak oynuyorsun, zaman geldi adama dönüyorsun. Yiyorsa tek başına al bir girsin sana ikisi 7 kupa. Çünkü benim kral, sensin ezik. Bizim kafalarda gez. Evet gez göz. Bizim nişancı çat, nişancı bat. Çünkü biz nişancı babası, siz ya ağır siklet maması. Evet maması, maması. Size üzülmeyin, size mama verelim. Olur, merak etmeyin. Size mama verdik mi susarsınız. Emzik alın da, emzik alın da emzikle uğraşın. Çünkü emzikle uğraşın. Çünkü biz emzikle uğraşalım. Emzik takın bebeğinize. Çocuk emziğe takın. Çünkü emzik takın. Evet emzik takın. Evet görüşürüz. Boom.